Tamam. Ne? Sinyale mi bakayım? Ha, şurada sinyal. Gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şu an Bilkent Üniversitesi'nin içerisindeyiz. Burası Mescit Otoparkı. Sürekli burada yapıyoruz biz, biliyorsunuz çekimleri. Gelir mi? Gelir tabii. Bakmaz bile amına koydum. Plakası da afiş. Bundan sonra çıkarken bak. Duydun mu? Kollar dışarıda. Neyse. Evet, şu an ne yapıyorum ben biliyor musunuz arkadaşlar? C B R yüz yirmi beş R'la motovlog yapıyorum. Çok iyi bence. Müthiş. Gördüğünüz üzere motosikletimiz adeta bir motosiklet gibi. Ne saçmalıyorsam o bakın. Neyse, biz bugün bunun e, deneme videosunu çektik. Deneme videosunun üzerine de dedik ki bir şey yapalım. Kaydı altından bu arada motor. Lastikten olabilir. Ne yapalım? Böyle bir de motovlogunu çekeyim dedim. Ne, ne hakkında bahsedeceğimi kesinlikle bilmiyorum yine. Her zamanki gibi. Çıkalım, aklımıza bir şey gelir olup olmadık. Geçebilirsin. Geçebilirsin. Yapabilirsin. Evet. Motosikletimiz şu gördüğümüz pozisyonda. Çekiyor şu an benim dış kamera. Çekmiyormuş da ipni. <laughs> Ben de çekiyor diye varsayıyorum. Şimdi çekmeye başlayacak herhalde. Önden bakınca böyle duruyor. Ki ben bir seksen boyundayım. yüz yedi kilo montsuz ağırlığım. Montla beraber yüz on bir kiloyum. dört beş kilo ağırlığında montum var. Belki de yüz on iki kiloyumdur. Motor böyle duruyor. Kesinlikle motosiklete başlamak için çok uygun bir motosiklet. Neden çok uygun bir motosiklet? Gaz tepkileri falan çok sakin. Mesela açıyoruz. Açayım mı? Sonuna kadar açtım. Bakın düşmedim. Bir daha açıyorum. Hop bakalım. elli sekiz oldu. Bir üçe geçti. yetmiş. Ama top speed'i burada denemeyeceğim tabii ki de okulun içinde. Çıkınca denerim biraz daha. Şöyle sele olarak falan böyle ellerimizi falan bırakabiliyoruz. Böyle de, dengeli galiba. Bu dengeli mi demek oluyor bilmiyorum ama giden her motosiklet gider. Neden? Bisiklette de elimizi bırakabiliyoruz. Neyse.
Şey olarak çok keyifli yani benim için, kendi adıma anlatayım. Ee, sürekli ağır motosikletler süren bir adam olduğum için bu çok hafif. Ee, oturuş pozisyonunda beni üzmeyecek seviyede dik, rahat. Ee, bacağınızın arasında çok rahat kavrayabileceğiniz bir motor. Çünkü burası güzelce kavranıyor. Bakın müthiş. Bacağımın arası deli gibi kavradım ama ben motor kavrama özürlüsü bir adam olduğum için sıkıntı oluyor. Neden? Ben hep bacaklar açık hareket eden bir adamım. Çünkü benim motorlarda bacak açık. Yani ben sürdüm mü şöyle sürüyorum ben. Mesela şöyle gidiyorum. Bunu böyle sürmek gerekiyor. Biraz daha bacaklar aşağıda şekilde. Buraya kadar çok keyifli. Şimdi biraz trafik şehir içi, tam trafik değil de böyle diğer arabaların içinde bunu sürmek nasıl bir duygudur diye çıktım. Bazı ön yargılarım var. Motosiklet testinde de, test videosunda da bunları anlattım. yüz yirmi beşlik motorlarla ilgili bazı ön yargılarım var. Bakalım bu ön yargılarımızı C B R kırabilecek mi? Az çok biliyor. Şu an biraz yukarı doğru eğimimiz var. yetmiş beş falan gitti yani. Fena değil. Oo seksen. Bu arada seksen bir. Bu arada tapa gazım. Ee, ne, ne, ne. Bu altındaki iki bin on üç model. Şimdi mesela böyle arabaların içinden sanki onlardan biriymişçesine hareket etmeli, etmeyi deneyeceğim. Bakın ama arabalar da yavaş gidiyor. O yüzden benim hızlı gitmemin manası yok. Zaten hız nedir ki efendim? Bu frenler niye? Aşağıda radar mı var? Nedir yani bu? Millet o kadar yavaş araba sürüyor ki sanki ben amına koyup yapıştırıyorum. Halbuki hayır. Yapıştırmakla ne alakası var? Saatte yüz dört kilometre hızla gidiyorum. Müthişim. Bir sağa doğru bir açın. Biraz yavaşlayalım. Yani biraz anlatayım. Nasıl anlatayım? Şöyle ee, ç- a, a, bu ara bir ığlama var bende. Kameraya selam vereceğim. Selam. Kamera. Öyle ki yani bizde acayip prodüksiyon var son dönemlerde. Hiçbir masraftan kaçınmadık. Sizin için üstü açık araba bile ayarladık yani. Müthişim. Motoru da anlatamıyoruz. Zaten ben motor anlatabilen bir herif değilim. Rahat kullanılıyor bir kere. Kesinlikle çok rahat kullanılıyor. O yüzden alın bunu rahat rahat kullanın. Eğer sıkıntınız varsa rahat kullanma sıkıntısı. Prodüksiyon müthiş ya. <laughs> Müthiş prodüksiyon.
Selamun aleyküm. Yalnız kesin şey diyecekler birazdan. Merhaba dayı. İşte zengin çocuğu işte üstü açık almış arabayı. Motor testi çekiyor falan.
Allah!
<laughs> Böyle bir ortam.
Ha?
Nasılsın?
Ben bağırmıyorsun ya. Acaba söyleyeyim miyim?
Basamazsın. Bu benim değil, emanet.
Ama neden fotoğraf çekiyorsun?
Çünkü o emanet değil.
Ha?
Çünkü o emanet değil.
Nasıl yani?
Ya zor cümleler.
Ha?
Boş ver. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Onu çekme, onu çekme. Hoppa. Kamerayı bekleyeyim bari, şöyle durayım da. Ya motosiklet şu ana kadar e, benim şehir içinde ya kullanırken de çok eziliriz falan e, ön yargılarımı biraz yıkmaya başladı. Neden? Zaten çok hızlı bir trafik aç, akmıyor. Yani aklı başında düzgün düzgün sürerseniz güzel güzel sürersiniz motoru. Az yaksın, ben işime geleyim gideyim, okuluma geleyim gideyim, hem de motosikleti sürmeyi öğreneyim diyorsanız bence kesinlikle uygun bir motor gibi geldi bana. Bir de fiyat olarak da açı, e, çok uygun. Ya kime göre uygun tabii bu da değişir ama bence uygun. Parçası ucuzmuş bir kere öncelikle. O çok önemli. E bunlar tabii benim bildiğim şeyler değil, benim duyduğum şeyler. Çıkar mısın acaba? Bakayım bakayım. İnatla bak götüme girene kadar geldi. İpne. Neyse, insanlara küfretmiyorum. Ben artık küfretmeyen düzgün bir adam. Şimdi dizdeydi. Bu asfalt da parlak parlak. Eskişehir yoluna çıktık Ankara'da. Ankara'da iki, iki yol var. Eskişehir yolu, Konya yolu. Zaten Samsun yolu Eskişehir yolunun tersi. Şuradan sağıma sinyalimi vereyim de. Kullanımı rahat. Bakalım çarpacağız mı? Evet, çarpmadan yanlarından geçtik.
Arabalar mı yavaş yoksa C B R yüz yirmi beş R çok mu hızlı? Lastik yakar mı ki? <laughs> Sahibi de arkada biraz kızacak galiba ama. Ne var yani? Bu da gaz. Ses çıkartıyor ki. Hın hın hın. Böyle bir gaz açtığınızda, böyle hın hın yaptığınızda bacaklarınızın arasında titreyen bir kısrak gibi. Yalan söyledim. Daha çok sivrisinek gibi ama olsun, güzel, sevdim ya. Ya ne kaçak göçek ya, amına koyayım. Oyna burada dur dur dur, her seferinde dur dur dur. Neymiş, okula ziyaretçi girişi yasak. Amına koyayım, ben on yıldır burada okuyorum la. Neyin ziyaretçisi? Bana oradan el kol yapıyor, gitme gitme. Böyle çok seviyoruz, bir iş olsun da. Bizim güvenliklerimiz çok seviyor. İş olsun da ben o işi yapayım falan. Bir de az önce girdiler, kimlik bıraktılar zaten yani. Aman efendim, bir iş olsun da ben o işi nasıl zora koşayım. O iş nasıl bir zor olsun yani. Hiçbir kolaylık sağlamazlar. Ben ama ne yapıyorum? Beni zorla kapıda durdukları zaman ve kimlik görmek istediklerinde ya kaskımı çıkarıyorum. Pardon, motoru durduruyorum. Ayaklı açıyorum. Sonra kaskımı çıkarıyorum. Ondan sonra işte eldiven çıkartıyorum. Cüzdanımı çıkartıyorum. Bu arada arkadaki kuyruk bekliyor sabah saatleri ise özellikle. Onu çıkartıyorum. Sonra kimliğimi gösteriyorum. Sonra teker teker hepsini geri giyiyorum. Bir daha giyiyorum. Bir daha şey yapıyorum derken ne oluyor? Arkada trafik ve kuyruk oluyor. Sonra durdurmuyorlar daha. Ben uğraşırım. Ya beni tanıyorsun zaten, on yıldır buradayım. Yeni geliyor işte mesela. Şimdi herkes tanıyor. Sonra bir tanesini yeni işe alıyorlar. O tanımıyor ya. O tanıtmak gerekiyor bazen. Sıkıntı oluyor çünkü. Tabii onlar da emir kulu. Yani içeri adam alma diyorsa almayacak. Yapacak da bir şey yok. Onlara da hak veriyorum. Ben her zamanki gibi yine herkese hak veriyorum. <coughs> Herkes kendine göre haklı bu memlekette. Dünyada da öyle. Herkesin bir bildiği var. Herkesin her şeyine herkes her bir şey diyemez. <laughs> Herkesin topisi kendine. Ben de böyle döneceğim burada. Sürekli döneceğim. Ve sonsuza kadar döneceğim. Dönmeye de devam edeceğim. Kaç gün dönebilirim acaba? Biraz daha daraltsam mı? Daha çok dönebilir miyim acaba? Biraz daha mı dönsem? Dönüyorum. Evet. Bugün Biraz daha daraltacağım. Bir daha döneceğim. Ve kapanış cümlesini dönerken. Bugün sizlerle C B R yüz yirmi beş R'ı denedik. Deneme videosunu zaten izleyeceksiniz. Bunu daha önce koyarım gibi geliyor. Denedik ve bindik. Bu da onun motovlogu. Bu da motovlogun sonu. Motovlogcular diyecek ki şimdi böyle motovlog olmaz. Yaptım oldu. Türkiye Motovlogcular Derneği Federasyonu Başkanı bana kızacak galiba. Evet. Şöyle götümüzü güzelliğe bak ya. Müthiş makine. Neyse, kendinize iyi bakın.